Rengin Melek, beğendin mi buraları? Ha? Beğendin mi? Hoşuna gitti mi? Nasıl buralar, güzel mi? Ha? Dikkat et. Bisiklet geliyor ya. Nereye gidiyorsun?
Baba.
Babaya. Yürüyerek mi gideceksin babaya? Oo, kuşlar mı uçtu? Senin o yamuk yumuk şapkanı yerim ben. Mutlu oldun mu?
Bak.
Bak geziyorsun. Oo, çok başarılısın. Aa, bravo sana. Çok başarılısın. Tek başına geziyor hem de. Wow, süpersin sen, süper. Annem sen ne kadar güzel başarılı bir çocuk oldun ya.